Seviyorum. Allah bizi ayırmasın. Teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Evet hocam, dünya hali.
Evet, e, merhabalar. Ben Osman Karakebeli. Dünya Hali adlı ikinci kitabımla e, İstanbul Kitap Fuarı'nda olmak e, çok heyecanlı bir şey. E, çok güzel bir ortam var. E, bu bize heyecan veriyor. Bu konuda e, kitabımla ilgili de bahsetmek isterim. Dünya Hali kitabım yaşam, dünya, insan ve topluma dair e, birçok unsuru bulabileceğimiz e, bir kitaptır. E, bu kitap hikaye ve roman tarzında değildir. E, yaşanmışlık, dünya, toplum, her birden fazla unsur mevcuttur bu kitapta. E, mesela özellikle edebiyata dair, felsefeye dair, sosyolojiye dair birçok şey bulabilirsiniz duygu ve düşünce kitabı olarak. Özellikle edebiyata dair İnziva Huzurhanesi, Anlam Dünyası ve Arayışların Semti adlı başlıklarda yoğun bir e, duygusallık vardır. E, derin anlamlı kelimeler vardır. Bu konuda size söyleyebileceğim, yani geçmişte Cemil Meriç tarzında bir kitaptır. E, bu konuda da sizle, e, sizlerin e, güvenlerinizi bekliyorum. E, teşekkür ederim.
Çok sağ olun hocam.